Kültür Kart'la iyi seyirler.
İzleyenlerimiz, bu akşam da yine sizlerle birlikteyiz. Saatlerimiz tam 19'u gösterdiğinde Şehir Ekranı TV'de sizlerle birlikte olmaya başladık an itibariyle. Bugün yine her zaman olduğu gibi 6 soru soracağız ve bu 6 soruya çok hızlı bir şekilde doğru yanıt vermeniz gerekiyor. Ne kadar hızlı olursanız yarışmanın birinciliğine o kadar çok yaklaşmış olacaksınız. Dediğim gibi sorulara hızlı ve doğru yanıt vermeniz gerekiyor ve bunun için de elbette ki internetin de biraz hızlı olması gerekiyor. Çünkü dün ben program bittikten sonra tekrar programa baktım. Genelde bir şikayet var. Abi biz yazdık öncesinde, biz yazdık öncesinde, biz yazdık diye. Ama inanın bana içeride ekip arkadaşlarımız bu hakka hukuka riayet ederek ilk kim yazıyorsa onu benim kulağıma söylüyorlar. Peki arkadaşlar, bugün güne başlarken işin açıkçası biraz hüzünlü başladım. Eminim ki sizler de sosyal medyada mutlaka denk gelmişsinizdir. 65 yaş üzeri vatandaşlarımızın evde kalmasına dair bir genelge yayınlandı ya. İşte bundan sonra da hep büyüklerimize karşı inanılmaz bir negatif davranışlar içerisine girdik. Hadi kötü davranıyoruz. Onlara karşı saygısızca hareketlerde bulunuyoruz. Buradan o videoyu paylaşan arkadaşımı bir kez daha kınıyorum. Gereken cezayı almasını da buradan canı gönülden istiyorum. Gerçekten çok istiyorum. Efendim şöyle ki gerçekten çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Bu süreci sabırla, sebatla ve inanarak, bizim büyüklerimize inanarak, yani kimlere inanarak, yani her zaman olduğu gibi bizim ne bakanımız var? Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca Bey, Doktor Fahrettin Koca'ya inanmamız ve güvenmemiz lazım. Sağlık Bakanımızın söylediği şeyleri dikkat etmemiz lazım. Onun dışında sosyal medyada ben anlamıyorum, ülkemizi sevmiyor muyuz acaba? Sürekli ülkemizi kendi içimizde karalayarak bir yere varamayız. Gün birlik günü, gün birlikte olmanın, beraber olmanın ve beraber güçlü bir şekilde virüse karşı durmamızın, virüse karşı durmamız gerekiyor. Dilerseniz ben kıssadan bir hisseyle başlayayım programa. Sizler de yavaş yavaş bu programı izlemeye başlıyorsunuz. Biraz daha seyirci, biraz daha katılımcı artsın. Ama bu esnada ben bir kıssadan ise paylaşmak istiyorum. Çünkü dün yaşanan olaydan sonra gerçekten canım çok sıkılmıştı. Onun için bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, padişah 50 yaş üstündeki herkesi öldürün diye padişah ferman vermiş. Tüm diyardaki 50 yaş üstündekiler toplanacak ve infaz edilecektir. Gençlerden biri babasını samanlıkların altına özel yaptırdıkları sığınağa saklar. Diyardaki tüm 50 yaş üstündekileri toplatılır ve infaz edilir. Padişah uyanıktır tabii. Bakar ki bir direniş olmamıştır. Hatta babalarını kendi elleriyle teslim edenler bile olmuştur. Aradan bir süre geçtikten sonra padişah bu sefer 40 ile 50 yaş arasındakileri deniz kenarına toplayın diye emir verir. Ve toparlarlar. Padişah onların karşısına geçer ve der ki size 3 gün süre, 3 gün sonra geleceğim, bana kumdan tesbih yapacaksınız. Eğer beceremezseniz hepinizin başı kesilecek der. Bir gün geçer, kumdan tesbih yapmak ne mümkün. İkinci gün geçer, hiçbir şey yapılamaz. Üçüncü günün akşamı babasını sakladığını bile ölüm korkusundan unutan genç adam koşar babasının yanına, durumu anlatır. Süre bitmiştir. Deniz kenarında toplanırlar, ortada tesbihten eser yoktur. Cellatlar hazırdır. Ahali korku içinde, kimisi eşini, kimisi babasını, kimisi abisini, kimisi de en yakınını infaz kaygısı içinde beklemektedir. Padişah alana infaz emri için gelir. Verilen süre doldu. Görevi yerine getirmediniz mi diye cevap verir, soru sorar. Tam cellatlar infaza başlayacak ki babasını gizleyen adam padişaha tüm ahalinin duyacağı ses tonuyla seslenir. Padişahım, biz bu görevi yerine getirdik. Lakin bir sorun neden getiremedik der. <clears throat> Padişah olmayacak bir şeyin cevabını olmayacağını bildiği için alaycı bir nedenle neden der. Genç adam cevap verir. Hünkârım, biz çok düşündük. Kumdan tesbih tanelerini yapmak zor değil. Lakin bunun imamesi nasıl olacak? Padişahımız ya beğenmezse? Siz bu konuda tüm diyarın en iyisisiniz. İmameyi siz varken bizim yapmamız ne haddimize diye yanıt vermiş. Siz imameyi yapın, biz de taşları etrafına hemen dizeriz der. Padişah çok zor durumda kalmıştır. İnfaz emrini veremez, mecburen tamam sizleri affettim demek zorunda kalır. Şimdi biz bu kıssadan neyi anladık? Hatta padişah der ki vezirlerine, döner kurmaylarına, ya ben size söylemedim mi? Hani ihtiyarların hepsi ölecekti, gözden kaçırdığınız biri var mutlaka diye emir verir.
Biz bu kıssadan şunu anlıyoruz sevgili izleyenler. Evet, <clears throat> üretilen bir virüs yaşamımızı, dünyamızı alt üst ederken diğer tarafta hedef aldığı kitle yaşamımızın aslında en kıymetlilerimiz olan, hafızamız olan, bir sözleriyle bizi yaşatacak ya da 40 yıl ileri götürecek olan tecrübelerimizi hedef almakta. Maalesef öyle bir psikolojik duruma geldik ki neredeyse virüsün sebebi ilan edeceğiz onları. İşte bunu onlara yapmayalım, onları incitmeyelim. Tıpkı babasını gizleyen evlat gibi onlara çok kıymetli olduklarını, onlara ihtiyacımız olduğunu, onlarsız bu karanlık yoldan çıkamayacağımızı hissettirmeliyiz. Evet sevgili izleyenler, şunu unutmayın. Sıkı sıkı sarılın, korkmayın. Onlar bizim olsa olsa panzehirimiz. Yeter ki biz onların virüsü olmayalım. Evinde kal değil, bizimle kal deme vaktidir büyüklerimiz için. Bizimle kal ve evde kal. Umarım bu kıssadan herkes kendi payına düşeni mutlaka almıştır. Şimdi bir kez daha hatırlatalım. Dedim ya sevgili izleyenlerim, 65 yaş ve üzeri kronik hastaların evde kalmasına dair bir genelge yayınlandı. İşte biz de bu durumu ciddiye almamız lazım. Gerçekten öyle fütursuzca büyüklerimize karşı saygısızlık yapmamamız lazım. Çünkü çınarlar, en büyük çınarlar gölgesinde büyüyen çınarlardır. Devam edelim mi? Soruya geçelim mi? Peki sorulara geçelim. Yönetmenim diyor ki sorulara geçiyoruz. Hemen o zaman ilk sorumuz geliyor. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar sesim gelmiyor diye bazen mesajlar geliyor. Bilgisayardan baktık. Biz buradan sistemimize baktık ama seste herhangi bir problem görmüyoruz arkadaşlar. Umarım bir sıkıntı yoktur. Siz bir kez daha kontrol edin. Bir kez daha şöyle bir bakın. Evet. Yorumlar geldi. Aa, ödülü alabilir miyim oradan? Muhammed, ödülü getirebilir misin sana zahmet? Bugünkü ödülümüz, birinci ödülümüz. Getir versin ya şöyle, fark etmez, getirsin. Tamam. Şöyle gelsin, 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 getir. Şöyle alttan alttan dolana dolana geliyor. Peki alttan alttan <laughs> dolanarak geliyor. Aslanım benim. Tamam, alayım. Teşekkür ediyorum. <laughs> Çok sağ olun. <laughs> Güzel. Gayet güzel. Çok doğal bir ortamdayız. Efendim hediyemizi görüyorsunuz. Bir adet kulaklık hediye edeceğiz günün birincisine ve bakalım bu kulaklık kime hediye gidecek, ben de merak ediyorum. Bu kulaklığı almak için 6 sorumuza çok hızlı bir şekilde yanıt vermeniz gerekiyor. Günün ilk sorusuna hazır mıyız? Süremiz de hazır mı Ömer'im? Sevgili yönetmenim, her şeyimiz hazır. Günün ilk sorusu geliyor. Hazırız. Günün ilk sorusu, çok dikkatli dinlemeniz lazım. Mantık sorusu arkadaşlar.
Mezarı başında bir kız ağlıyor. Mezarda yatanın annesi, ağlayan kızın annesinin kayınvalidesi. Mezarda yatan, ağlayan kızın nesi oluyor arkadaşlar? Soruyu görüyorsunuz ekranda. Bir kez daha dikkatlice okuyun. Bakın ben bir de okuyorum. Sizler de iyice dikkatlice dinleyin. Mantık sorusu arkadaşlar bu. Mezarın başında bir kız ağlıyor. Mezarda yatanın annesi, ağlayan kızın annesinin kayınvalidesi. Mezarda yatan ağlayan kızın nesi oluyor? İyice okudunuz mu? İyice okuduysanız o zaman süreyi başlatıyoruz. Süre başladı. Bakalım doğru yanıtlarımız gelecek mi? Hızlı bir şekilde doğru yanıtlar gelmeye başladı. Harikasınız. Süper. Son 10 saniye. Son 10 saniye. 9, 8, ilerliyoruz. Hadi bakalım. 5, 4. <clears throat> Evet. Süre bitti. İlk sorumuzu sorduk. Süreyi bitirdik ve ilk soruda acaba kim hızlı ve doğru yanıt verdi? Hemen sevgili yönetmenim kulağıma söyleyecek. Ben de sizlerle paylaşacağım. Bu mantık sorusuydu. Mutlaka bilenler, duyanlar vardır. Onun için herkes hızlı bir şekilde yanıt verdiler. Güzel yorumlarınız geliyor. Annesi diyenler var, anneannesi diyenler var, babaannesi diyenler var, eltisi diyenler var, eniştesi diyenler var ama ilk soruya doğru yanıtımızı kim verdi acaba? Bakıyor. Şu anda içeride görevli arkadaşlarımız bakıyorlar. Sorumuzun doğru yanıtını sabırsızlıkla bekleyenler var. Teyzesi diye yazanlar var. Hayır efendim. Sorumuz neydi? Mezarın başında bir kız ağlıyor. Mezarda yatanın annesi ağlayan kızın annesinin kayınvalidesi mezarda yatan ağlayan kızın nesi oluyor diye sorduk. Doğru yanıtımızı kim verdi acaba? Ben de heyecanla bekliyorum, sevgili yönetmenim bize söyleyecek ve ben de sizlere ileteceğim. Lütfen arkadaşlar takip etmeyi unutmayalım. Bildirim zillerini de açmayı unutmayalım. Programı da paylaşalım. Kim? Hayır, teyze değil. Teyze değil. Sağlıklı yaşam. Sağlıklı yaşam rumuzlu arkadaşımız doğru yanıt vermiş. Halasıydı sevgili izleyenlerimiz. Günün ilk sorusu, ilk yorumuzdu. İlk sorumuzun ilk yanıtı halasıydı. Sağlıklı günler miydi Ömer? Sağlıklı günler miydi? Sağlıklı yaşam. Sağlıklı yaşam rumuzu kullanan, nickname'i kullanan arkadaşımız ilk soruya doğru yanıt verdi. Sorumuzun doğru yanıtı halasıydı arkadaşlar. Peki hazır mıyız sevgili yönetmenim ikinci soruya? Muhsin Koç eniştesi demiş. Talha Unsal kocanın babanası <laughs> yok, hayır efendim. Halası diyenler doğru yanıt verdiler ama en hızlı ve çabuk doğru yanıt veren kazandı ilk sorumuzu. Kimdi o? Neydi Ömer, bir daha söyler misin birinci olan?
Sağlıklı Yaşam şu anda bir puan önde, yani bir adım önde. Ödül için bir adım önde ilerliyor. Bakalım geride 5 sorumuz var ve 5 soruya da hızlı ve doğru bir şekilde yanıt vermeniz gerekiyor. Geliyor efendim ikinci sorumuz. Coğrafya sorusu bu. Asya ile Amerika'yı ayıran boğazın adı nedir? Bir daha soruyorum ve sizler de ekranda okuyorsunuz. Asya ile Amerika'yı ayıran boğazın adı nedir? Hemen doğru yanıtlar hızlı bir şekilde gelmeye başlasın bakalım. Adem Güneş Merve'ye selam diyor. Aleykümselam. Buradan da arkadaşına selam göndermiş olduk. Yeni sorumuza cevaplar bekliyoruz. Süremizi başlatıyor. Başlasın gelsin bakalım. 20 saniye düşünüyorsunuz. 20 saniye içerisinde hızlı bir şekilde yanıt veren kim? Arkadaşlar kim olacak? Asya ile Amerika'yı ayıran boğazın adı nedir? Son 10 saniye çabuk. Doğru yanıtlar gelmeye başladı. Harikasınız. Vallahi doğru, doğru yanıtlar gelmeye başladı. Hemen sevgili arkadaşlar bakın kimmiş hızlı bir şekilde doğru yanıt veren arkadaşımız. Sağlıklı Yaşam tekrar doğru yanıtı verdi ve böylelikle 2 puanı elde etmiş oldu. Bering Boğazı'ydı sorumuzun yanıtı. Sağlıklı Yaşam iki sorumuza da çok hızlı doğru yanıt verdi ve bu ödüle yaklaşıyorsun. Bak bu ödül senin olacak, Sağlıklı Yaşam rumuzu kullanan arkadaşım. Bakalım diğer yarışmacılarımız da sana yetişebilecekler mi? Ben de heyecanla ve merakla bekliyorum. Çünkü geride 4 sorumuz var ve bu 4 soruya da çok hızlı ve doğru yanıt vermeniz gerekiyor sevgili izleyenler. Arkadaşlar dilerseniz sizden gelen soruları da biz programımızda sunabiliriz. Eğer bizlere soru göndermek istiyorsanız Muazzete Instagram sayfasından mesaj atabilirsiniz. Sorularınızı oradan bana atın. Ben de bir sonraki gün programda sizin sormuş olduğunuz soruları sizlere sormuş olayım tekrardan. Peki bugünün sorularını bana Hasan Tahsin arkadaşım yazdı gece geç saatlerde. Kendisine teşekkür ediyorum bu soru için. Peki yine bir diğer soruya geçiyoruz. Teşekkür ediyorum. Bering Boğazı'ydı doğru yanıtımız. Harikasınız. Peki Sağlıklı Yaşam kameramanın yönetmeni mi? Hayır değil. Sağlıklı Yaşam vallahi bilmiyoruz kim. Sağlıklı Yaşam. Hemen bakın soruya doğru yanıt verdi mi bir şaibe arıyorsunuz. Arkadaşlar biraz pozitif olun. Biraz pozitif olun. Gerçekten şu zamanlarda çok çok ihtiyacımız var. Her şeyi kötüye yormayın. Her şeyi böyle bir komplo teorisi üzerine vurgulamayın, uygulamayın. Lütfen arkadaşlar biraz daha sade olalım. Biraz daha yalın olalım. Biraz daha insancıl olalım. Bunu rica ediyoruz. Sadece bunun için değil. Biraz sosyal medyadan uzaklaşmak lazım bu koronavirüs sebebiyle. Çünkü o kadar yalan yanlış haberler yayılıyor ki o virüsler bize bulaşıyor. Sağlık Bakanımızın, yani devlet büyüklerimizin söylediklerine dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen sorumuza geçiyoruz. Sağlıklı Yaşam'ın adı Tuğba'ymış, yorumlarda geldi. Tamam, teşekkür ediyoruz. Sağlıklı Yaşam şu anda iki sorumuza çok hızlı yanıt verdi. Hemen diğer sorularımıza geçiyoruz çünkü çok fazla vaktimiz kalmadı.
Arkadaşlar, Bursa Ulu Camii hangi zafer sonrasında yapılmıştır? Bursa'da bulunan Ulu Camimiz hangi zafer sonrasında yapılmıştır? Yani hangi savaş sonrasında yapılmıştır? Hemen bunu sizlerden bekliyoruz. Süreyi başlatıyorum. Başlasın gelsin süre. Ver sevgili yönetmenim, süreyi de ver. Bursa Ulu Cami hangi zafer sonrasında yapılmıştır? 20 saniye süreniz var. Hızlı bir şekilde yanıt vermeniz lazım. Sağlıklı yaşam 2 puan, 2 puanda şu anda. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hadi bakalım. Ve bitti. Süre bitti. Süre bitti. Ulubatlı diyenler var ama bir doğru yanıt görebiliyorum. Evet, Niğbolu zaten. Niğbolu Savaşı. Evet, Kübra Demiralp Niğbolu Savaşı diyerek, Kübra Demiralp Niğbolu Savaşı, Kübra Demiralp Niğbolu Savaşı diyerek 1 puan elde etmiş oldu. Yani sağlıklı yaşam 2 puanda, Kübra Demiralp kardeşim 1 puanda. Geriye kaldı kaç sorumuz? 3 sorumuz. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz sevgili izleyenlerim. Evde Kal, Evde Kal Kazan yarışmamızın 4. sorusu. Değil mi? 4. sorusunu mu soracağız? Evet. Tabii ki sosyal medyamızı takip etmemiz lazım. 5. soruya mı geçtik? Oo, çok hızlı. Yok, 4. soru ya, beni de yanıltma. 4. sorudayız sevgili izleyenlerimiz. Şehir Ekranı TV'yi lütfen takip etmeyi unutmayın. Instagram sayfalarımızda takip etmeyi unutmayın. Ve sizden gelen soruları da sormak istiyorum. Onun için de Muaz Ete Instagram sayfasına soru yazabilirsiniz. Bizler de o sormuş olduğunuz soruları programımızda bizi izleyenlere soracağız. Soru geliyor. Bakın bu da yine bir mantık sorusu. 20 saniye süreniz olacak. Ekranda gördükten sonra 20 saniye süreniz olacak. Mantık sorusu geliyor. 2 fare, 2 krakeri 2 dakikada yiyor. 18 krakeri 6 dakikada kaç fare yer sevgili yarışmacılar? Bir kez daha soruyorum. 2 fare 2 krakeri 2 dakikada yiyor. 18 krakeri 6 dakikada kaç fare yer arkadaşlar? Günün mantık sorusundan biriydi bu. 20 saniye süreniz başladı. Bakalım bu 20 saniye süre içerisinde kim verecek? Ziya Çandır mesajlarını yazıyor. Adem Güneş, tebrik ediyorum. Kübra Türkaslan, Maç kanalı da bizleri takip ediyor. Kübra Demiralp 6 diyerek doğru cevabı verdi ve Kübra'yla sağlıklı yaşam şu an ikişer puanda. Gerçekten çok acayip dakikalar, çok çok sıkışıyoruz. Acaba bugün iki tane mi birincimiz olacak merak ediyorum. Kübra Demiralp 6 diyerek doğru yanıt verdi bu mantık sorusuna da teşekkür ediyoruz.
Evet. Ama yok öyle mantıklı yapmış, doğru olanı yapmış. Yani bir 6'ya ulaşana kadar Kübra sağ olsun hızlı bir şekilde yazmış. 6'ydı doğru yanıtımız. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Sondan bir önceki sorumuz, 5. sorumuz. Çünkü hızlı ilerlememiz lazım. Vakit daralıyor. Çok dikkatli bir de tarih sorusu soralım. Bir tarih sorusu daha soralım. Hazır mıyız? Bunu da Hasan kardeşime çok teşekkür ediyorum. İkinci sorumuz da geliyor. Şu anda hazırız. İkinci Abdülhamid'in 31 Mart vakasından sonra göz hapsinde tutulduğu konağın adı nedir arkadaşlar? Soruyu bir kez daha söylüyorum. Sizler de ekranda okuyorsunuz. İkinci Abdülhamid'in 31 Mart vakasından sonra göz hapsinde tutulduğu konağın adı nedir sevgili yarışmacılarımız? Bakalım bu soruya da doğru yanıt gelebilecek mi? Sağlıklı Yaşam şu an 2 puanda. Kübra Tekinalp de 2 puanda ve bakalım bunlara rakip çıkacak mı son 2 soruda? Heyecanla bekliyoruz. Süremiz başladı efendim. Hızlı bir şekilde süremizi başlattık. İkinci Abdülhamit'in 31 Mart vakasından sonra göz hapsinde tutulduğu konağın adı nedir? Tım tım. Süre azalıyor. Süre azalıyor. Son 10 saniye. Hadi bakalım biraz daha. Hadi bakalım zihninizi biraz çalıştırın. Biraz biraz hızlı. Hadi bakalım. Selanik Konağı yanlış efendim. Yıldız Sarayı yanlış. Valide Konağı yanlış. Süre bitti. Bu soruya doğru yanıt maalesef gelmedi. Bu soruya doğru yanıt gelmedi. Bu soruyu geçiyoruz ve biz de size doğru cevabı paylaşıyoruz. Alatini Köşkü sevgili arkadaşlar, sevgili yarışmacılarımız, Alatini Köşkü'ydü bu sorumuzun yanıtı da. Peki diğer sorumuza geçiyoruz. Artık bu soruyu her gün, yani buna benzer soruyu her akşam sormak istiyoruz. Her akşam bir şairimizden dize size söyleyeceğiz ve bakalım bu dizelerin kime ait olduğunu bilebilecek misiniz? Günün sorusu da yine bir şiir. Bakalım edebiyat severler, şiir severler bu soruya da doğru yanıt verecek mi? Hızlı ve doğru bir şekilde Sağlıklı Yaşam şu anda 2 puanda ve Kübra Tekinalp de 2 puanda. Günün son sorusu geliyor. Evde Kal Kazan programımızın son sorusu geliyor. Onu kırmış olmalı yaşamında birisi. Dinledikçe susması, düşündükçe susması. Tek başına iki kişi olmuş kendisiyle gölgesi. Heykelini yontuyor yalnızlığın ustası. Bu dizeler hangi şairimize aittir sevgili yarışmacılarımız? Süre başlasın. Süre devam ederken ben bir kez daha okumak istiyorum. Onu kırmış olmalı yaşamından biri. Dinledikçe susması, düşündükçe susması. Tek başına iki kişi olmuş kendisiyle gölgesi. Heykelini yontuyor yalnızlığın ustası. Bu dizeler kime aitti? Ve süre doldu. Cevap geldi mi? Can Yücel diyenler var, Mevlana diyenler var. Geldi.
Enis Games doğru yanıt vermiş. Özdemir Asaf. Enis de bugün bizden bir kitap kazandı. Kendisini tebrik ediyorum. Bugünün iki birincisi var. Dolayısıyla iki adet kulaklık hediye ediyoruz. Sağlıklı Yaşam. Sağlıklı Yaşam ve Kübra Tekinalp kardeşime birer kulaklık hediye ediyoruz. Kendilerini tebrik ediyoruz. Bir kez daha hatırlatalım. Arkadaşlar, en büyük çınarlar gölgesinde büyüyen çınarlardır. Dolayısıyla çınarlarımıza, büyüklerimize sahip çıkalım. Onlara her daim saygılı olalım. Çünkü büyüklerin tecrübesi bizim hayatımıza yön verecektir. Hayatımıza yön verenleri de biz de hayatımızda en değerli bir şekilde kollamamız lazım. Teşekkür ediyoruz. Kazananlar Instagram, Şehir Ekranı Instagram sayfasına yanıtlarını atabilirler, adreslerini atabilirler. Soru sormak isteyen arkadaşlarımız da Muazzete Instagram sayfasında da soru gönderebilirsiniz. Bizim de buradan seyircilerimize sormak için. Peki, teşekkür ediyoruz. Bu akşam da biraz böyle koşuşturmaca gibi oldu ama olsun, biraz gerçekten hüzünlüydüm. Bu sosyal medyada gördüğüm videodan dolayı. Ben de artık Twitter'dan biraz uzaklaşacağım, sosyal medyadan biraz uzaklaşacağım. Çünkü yalan yanlış çok bilgi geliyor. Tek doğru bilgiyi lütfen devlet büyüklerimizden alalım. Bu da bizler için yeterli olacaktır. Evde kal, sevgiyle kalın, mutlulukla kalın, huzurla kalın ve hoşça kalın.